Memleket gibiyiz. Biraz kızgınız, biraz şaşkınız, biraz sükût hayale uğramış hissediyoruz. Biraz irdelemeye, biraz endişelerimizi ifade etmeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Memleket gibiyiz. Gayret edeceğiz ama sürecin içerisinde tahminlerimiz var. İşte tahmin ettiklerimizden endişelerimiz var. Paylaşınca belki endişelerimiz izole edilir diye ikazlarımız var. Bu ikazlarımız görülsün diye işte toplantılarımız var. Bağır, bağırdığımız, çağırdığımız açıklamalarımız var falan. Ortalama memleket ne bulursa daha iyisini bulabilsin diye yahut üstüne geleni doğru anlayabilsin diye çalışmalarımız var. Gayret ediyoruz bakalım. İlk defa memleket böyle dertler görmüyor ama bu mühim bir memleket derdiydi. Çok uzunca senelerdir çok ağır bedel ödediğimiz çok mühim bir dertti. İçinde sadece memleketin içini değil dünyayı da konuşmak mecburiyetimizin olduğu bir e, bir alan, bir problem bitmedi, bitemez.
Peki bitti mi sizce dert?
Türkiye gibi bir memlekette bu işler hiç bitmez. Eğer bunları böyle tek çizgide, tek odaklı, tek konu, tek başlıklı görürseniz bitti sanarsınız. Ama biri bitince biri başlar yurttur bizimki. Burası hiç bitmez. Belanın devamlı bir milletin istikbaline pusulandığı yerdir burası. Bu bölgede dünyanın, herkesin hesabı vardır ve bu hesapların merkezinde Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak heveslerinin mutlaka aparatları bulunacaktır. Dolayısıyla bu kırk yıldır bizi kırk bir yıldır meşgul eden şey bitince başka bir bela gelip bizi bulacaktır. Yani ben Allah rahmet etsin, münevverlerimiz çok zikrederlermiş, ben çok bayılırım. Yâri güzel olanın uyku girmez gözüne diye dilimizde pelesenk olmuş bir türkü vardır. Türkiye yâri güzel olanın tarifiyle ifade edilen bir yurttur. Uyku girmez gözüne. Burası böyle bir yurttur. Herkesin gözü vardır çünkü bu memlekette. Sağ sol çatışması olur. O biter, bu başlar. O biter, Alevi Sünni derler. O biter, modern. Mutlaka bela gelir bulur sizi. Bu belalara karşı hamasetten kalbinizi kurtarıp işinize odaklanırsanız, işlerinizi düzgün yaparsanız belasız bir dünya yoktur Türkiye için. Türkler için hele belasız bir dünya olmayacaktır. Görünüyor yani. Ama bunlara karşı kudretli zamanlarımızda ne yapıyorsak onu yapmaktan vazgeçmemeliyiz. Adaletli devlet, işte ne bileyim güçlü bir ekonomi, güçlü para, güçlü ticaret. Marka işimize bakacağız. Yani kendisine başına gelen belaya şaşıran millette ne olur yani? Başına gelecek belaları savuşturacak kudret lazımdır bize. O yüzden izliyoruz, süreci yöneteceğiz.